Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, bu arada sesim biraz kötü, grip olduğum için çok özür dilerim. Şimdiden hakkınızı helal edin. Üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Kupa Üçlüsü. Gördüğünüz gibi bir kutlama yapıyoruz ve etrafımız bereket dolu. Mutlu sonuçlara ulaşacağız arkadaşlar. Özlediğimiz bir ilişkiyi bulacağımızı ya da kuracağımızı söylüyor ve çok güzel haberler alacağız. Bu alacağımız haberler aile içinde bayram sevinci coşkusuyla kutlanacak türden haberler. Bu yüzden sonuna kadar tadını çıkartalım ve şimdiden hayırlı olsun. Kimileri için söz, nişan, evlilik, kimileri için de yeni bir iş imkanı olabilir. Ama her konuda isteklerinizin zamanla gerçekleştiğini göreceksiniz. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişiyle kalabalık bir ortamda karşılaşacaksınız. Bu yüzden düğün, dernek gibi davetler varsa sosyal mesafeye dikkat ederek gitmeniz gerekiyorsa da gidin. Bunun dışında aile içinde olsun, yakın çevrenizde olsun, iş hayatınızda olsun alacağınız haberler ve yapacağınız işlerin karşılığını aldığınız için de çok güzel kutlamalar ve olumlu yönde iyileşmeler yaşayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Kupa Şövalyesi hayatımıza yeni biri girecek arkadaşlar. Bu kişi tembel ama bir o kadar da duygusal biri olacak. Çok huzurlu bir döneme giriş yapacaksınız. Özellikle alacağınız haberlerde bunun katkısı çok büyük. Ama çok kolay alınganlığınız, çok çabuk kırılganlığınız sizi çok kolay hayal kırıklığına uğratıyor. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Daha objektif olmalı ve duygularınızın peşinden de gitmeniz gerekiyor. Kupamız, şövalyemiz ve atımız da adımını atmış ilerliyor. Beklediğiniz haberler varsa ayağınıza kadar gelecek ve olumlu yönde olacaktır. Gerek aşk hayatınızda gerek iş hayatınızda kısmetiniz inanılmaz açık. Yapmanız gereken tek şey bunları en iyi şekilde değerlendirmek arkadaşlar. Kupa Prensi. <laughs> Arkadaşlar duygusal hayatınızdaki tüm sorunları çözeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Hayatınızda çok güzel bir canlanma, hareketlenme olacak. Ama müjdeyi vermeden önce şunu söyleyeyim. Kendinize yarattığınız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasından bir an önce çıkmanız gerekiyor ve ayaklarınızın yere sağlam basması gerekiyor. Burada kupamız boş, burada kısmetimiz yani balığımız ayağımıza kadar geliyor. Dediğim gibi olumlu yönde olacak her şey. Aşk hayatımızda da iş hayatımızda da kısmetleriniz ayağınıza kadar gelecek. Bu yüzden Hayal dünyasından bir an önce çıkıp gerçek dünyaya geri dönmeniz gerekiyor ki bu fırsatlardan, imkanlardan, kısmetlerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Hayatınızda da çok güzel canlanma olacak. İlişkilerinize soğuk davranmanız size zarar veriyor. Bir de hayal dünyasından kaldıkça gerçek dünyadaki yetenekleriniz de köreliyor. Partneriniz ciddi anlamda çok ama çok duygusal olacak. Bir o kadar da tembel olacak ama onu da söyleyeyim. İmparator kartımız uzun zamandır beklediğiniz olayların gerçekleşeceğinin ve müjdesini veriyor. Bu yüzden kurmanız gereken düzen için acele etmeli ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız gerekiyor. Asamız, narımız, birimiz bin olacak, hiç merak etmeyin ama zirve dağlar ve tahtımız arasında çok büyük bir boşluk var. Bu yüzden kimseye güvenmeyin. Özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Ayaklarınızın yere sağlam basmasını da sakın unutmayın. Olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamamalı, sürdürebilirliğini devam ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini söylüyor İmparator kartımız bize. Aşk hayatınızda geleceğinizi ilgilendirecek çok önemli bir karar vereceksiniz. Bu yüzden tamamen aşk hayatınıza net bir bakış açısıyla sahip olmanız ve olabildiğince kendinize dürüst olmanız gerektiğini de söylüyor. İş hayatınızda lütfen alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Bunun dışında çok bereketli ve huzurlu bir hafta dönem olacak sizin için Balık burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. <clears throat> Gelelim diğer 4 kartımıza. Gerçekten sesim için çok özür diliyorum. Grip oldum ama size de falınızı anlatmak zorundayım. Kılıç Beşlisi. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartta ilişkili karttır arkadaşlar. Kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız ya da ne yapmamız gerektiğini söyleyen kart bir sonraki seçeceğimiz kart. Çalışmıyorsanız yakın çevrenizdeki insanlarla, çalışıyorsanız da iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz ve bu insanlar sizin başarınızı kıskanan, kötülüğünüzü isteyen, sizin düşmeniz için elinden gelen her şeyi yapacak bu insanlar. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor ve önleminizi almanız gerekiyor. Eğer önlemini almazsanız maalesef zarar göreceksiniz. Bunu da söyleyeyim. Lütfen çok dikkatli olun. İftiraya ve dedikoduya maruz kalacağız çünkü. Gelelim önemli kartımıza.
Tılsım Kralı. Önce şunu da söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Tılsım Kralı. Para konusunda özellikle önümüzü kesmek isteyenler amaçlarına ulaşamayacak. Hem iş hayatımızda dediğim gibi özellikle iş hayatımızda bize zorluk çıkartmak isteyenler de amacına ulaşamayacak. Tahtımıza kurulmuşuz arkadaşlar. Bir elimizde asamız, diğer elimizde tılsımımız, ne istiyorsak gerçekleştireceğiz ve gördüğünüz gibi tahtımızı bahçenin içine kurmuşuz. Mıknatıs gibi bütün üzümleri üstümüze çekmişiz. Bütün bereketi, kısmeti de kendimize çekiyoruz. Hiç ama hiç merak etmeyin. Bu insanlar amacına ulaşamayacak. Hatta sizi kıskançlıklarından çatır çatır çatlayacaklar. Tılsım Kralı da bize şunu söylüyor. Parayı dert etmeyin. Parayı düşünmeyin. Maddi olarak tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Borçlarınızı ödeyeceksiniz. Daha iyi gelirli bir işe başlayabilirsiniz. Maddi olarak kısmetiniz çok açılacak. Bu yüzden siz manevi sorunlarınızı, duygusal sorunlarınızı çözmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Sevdiklerinizle beraber olun, kırdığınız insanlardan özür dileyin. Ailenizle vakit geçirin. Duygusal hayatınızdaki tüm ama tüm olayları düzeltmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini söylüyor. Ah, biz de böyle yapalım. Kılıç dokuzlusu. Bazı olumsuz haberler alabiliriz arkadaşlar. Kılıçların gösterdiği de kart bizim için çok önemli. Alacağımız haberler ilk etapta bizim canımızı çok yakacak ama burada yorgan üzerinde gül desenleri var. Bu gülü tuttuğumuzda dikenleri ilk canımızı yakar, sonra elimizde çok güzel bir gül olur ya. Alacağımız haberler de böyle arkadaşlar. İlk başta canımızı biraz yakacak ama sonrasında iyi ki bu haberleri almışız diyeceğiz. Kılıç dokuzlusundan sonra gelen kart kılıç onlusu, yani dibe vurma kartı. Dibe vurmadan önce son bir çıkışınız var. Bunu çıkışı bulmanız gerekiyor. Alacağınız haberleri de daha az bir şekilde size zarar vermesini etkilemiş olursunuz o çıkışı bulursanız da. Ama düşündürücü uykusuz gecelere hazırlıklı olun derim. Bu insanlar amacına ulaşamasa da birazcık zarar veriyorlar galiba ama bizi daha çok aşk hayatımızdaki olaylar etkileyecek. Çünkü bir kalbe saplanmış 3 tane kılıç var. Arkadaki yağmurlar da bizim gözyaşlarımız olacak büyük ihtimalle. Bu yüzden aşk hayatımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Alacağımız haberler biraz canımızı sıkabilir. Bu yüzden partnerimize karşı olabildiğince dürüst olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda kılıç üçlüsünün şu genel açılımını yapayım. Kendimizle ilgili çok önemli bir adım atacağız. İstemeyerek atacağız bu adımı. Sonuç olumlu mu olumsuz mu? Diğer kartlarımız olumlu olduğu için sonuç olumlu olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İstemeyerek yaptığımız her şey bize olumlu olarak geri dönecek. Hani dedim ya biraz Diken batacak elimize sonra iyi ki girmişiz diye, yani iyi ki gülü tutmuşuz. Hani gül, çok güzel bir gül var elimizde dedim ya. Aynen öyle arkadaşlar. O kapıdan istemeyerek geçeceğiz ama iyi ki geçmişiz diyeceğiz. Bu yüzden hiç canınızı sıkmayın ama aşk hayatınıza çok dikkat edin derim. Çünkü arada biri var, birileri var. Ya siz partnerinizi aldatıyorsunuz ya partneriniz sizi aldatıyor. Bu yüzden çok iyi gözlemci olmanız gerekiyor. Eğer böyle bir durum yoksa bile aranızı bozmak isteyen insanlar çok. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Evet Balık burcu arkadaşlarım, bunun dışında her şey istediğiniz gibi gidecek. Sadece alacağınız haberlere çok dikkat edin derim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.